Efsane belediye başkanlarımızdan mevcut otuz bir Mart yerel seçimlerinde Üsküdar Belediye Başkanımız, Müstakbel Üsküdar Belediye Başkanımız Yılmaz Bayat Başkanımızı kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İnşallah dediğiniz gibi olur. Muhterem Genel Başkanım, teşkilatımızın kıymetli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, basınımızın değerli mensupları, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugünümüzün hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum. <clears throat> Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz iktidardaki insanlar bir doksan dört ruhu tutturdu gidiyorlar. doksan dört ruhu bin dokuz yüz doksan dört yılından itibaren oluşmuş bir durum değildir. O tarihten sonra ortaya çıkmış bir durum değildir. doksan dört öncesi ilmek ilmek aşkla, heyecanla, sabırla inşa edilmiş muhterem bir sistemdir. Genel Başkanımızın ifadesi var. Der ki Erbakan Hoca bir parti kurmadı, bir sistem kurdu der. Akademik düzeyde ta Milli Selamet Partisi'nden başlamak üzere sürekli tekrarlanan milli görüş eğitimleri, bu eğitimlere tekrar tekrar katılmış olmamız bizlere önemli bir anlayış, formasyon ve önemli bir bakış açısı kazandırmıştır. Karşılaştığımız her olayda, her mevzuda milli görüş prensipleri dikkate alınarak kendi müktesebatımızla karar verip yolumuza devam ediyorduk. Müktesebatımızın yeterliği nispetinde başarı ortaya çıkıyordu. Genel merkez bu dönemde işlerimizi uzaktan takip ederdi. İşimize hiç karışmadılar. Ama hep bizi uzaktan takip ettiler. Bunun için ben diyordum ki bizim belediye başkanı arkadaşlarımız Akıncı beylerine benziyor. Almış bir ekibini akınlarda görevini ifade etmenin çabası ve gayreti içerisinde bulunuyorlar.
doksan dört ruhu nasıl oluştu? Biraz önce anlattım. Uzun bir çabanın, uzun bir gayretin ve eğitimlerin sonunda ortaya çıkmış bir durumdur. Şimdi onları biraz sonra başka şeyleriyle de destekleyeceğim. AK Parti kurarak davadan ayrılanlar Milli Görüş gömleğiyle birlikte doksan dört ruhunu da çıkartmış oldular. Tepe yöneticilerinin Milli Görüş lafını söylediğini, milli görüşü andıklarını hiç duydunuz mu? Ama her fırsatta milli görüşçü olmadıklarını dile getirmenin çabası ve gayreti içinde oldular. Milli Görüş kaybetmeye başlayınca iki bin on dört mahalli idareler seçiminde doksan dört ruhunu dile getirdiler. Akıllarına geldi. iki bin on dokuzda yine seslendirdiler. Şimdi yine terennüm ediyorlar. Milli görüşten o kadar uzaklaşmışlar ki davranışları inançlarına dönüşmüş olmalı ki bir türlü dönüş yolunu bulup dönemediler. Birçoğunun pişmanlık ve üzüntü duyduklarını görüyoruz. Gönüllerinin rahat olmadığını da biliyoruz. Kalben ızdırap içerisinde yaşadıklarını da biliyoruz. Keşke bulundukları bu durumu anlayabilip de geri dönebilseler. Keşke kendilerine de, insanımıza da, inancımıza da, milletimize de, ülkemize de yazık etmeseler. Değerli arkadaşlar, doksan dört ruhunu oluşturan Erbakan hocamızdan duyduğumuz bazı konuları, bazı prensipleri sizlerle paylaşmak istiyorum. seksen öncesi Tokat Mil-, Milli Selamet Partisi müfettişliğini yaptık. Dolayısıyla her ay hocamıza hesap verirdik. Bir haftamız Tokat'ta geçer, döner geliriz. Yapılan çalışmalar hakkında hocamızı bilgilendirirdik. Bu çalışmalarda hocamız bir yandan da bizi eğitirdi. Bir takım prensipleri, bir takım umdeleri ortaya koyarak. Bir toplantıda aynen şunu söyledi. Müslüman olarak üç önemli görevimiz var dedi. Dünyaya gönderilmiş olma gayemiz olan kulluk imtihanını başarabilmek için üç tane temel ve birbirini tamamlayan esastan söz etti. Bir dedi, her şeyden önce İslam'ı öğrenmek durumundayız.
İslam'ın her konudaki emrini bilmek durumundayız. İki, İslam'ı esaslara göre yaşamak durumundayız. Öğrendiklerimizi yaşamakla yükümlüyüz. Üçüncüsü de İslam'a göre düşünmek demişti. Bugün en beceremediğimiz şeylerden birisi İslam'a göre düşünmeyi pek beceremiyoruz. İnşallah onu da çalışırsak, gayret gösterirsek onu da becereceğimize inanıyorum. Tabii İslam'a göre düşünmenin nasıl olacağını da şöyle izah etti. Birinci şartı, bu dünya geçici, yarın hesap var. Verdiğiniz her kararı, attığınız her adımın hesabı yarın sizden sorulacak. Ona göre hareket edin. İkincisi, İslam mükemmel, tas tamam bir dindir. Üçüncüsü de ona her şey, ona ne bir şey eklenebilir, ne de bir şey çıkartılabilir demişti. Yine bir müfettişler toplantısında hocamız konuşmasını yaparken diyeceksiniz ki hocam biz hak, hak hakim olsun diye çalışıyoruz. Allah'ın bize torpil yapması lazım. Fakat bize hiç torpil yapmamış. Bütün torpili bu Adalet Partililere yapmış. Para desen onlarda, imkan desen onlarda, araba desen onlarda diyeceksiniz dedi. Sonra dedi ki bu dünya geçicidir. Bir gün bitecek ve Allah'ın huzuruna varacağız. Allah karşımıza zorlukları çıkartıyor ki sabredelim ve o zorlukları yenelim ve ecrimiz artsın. Şimdi siz olaya böyle bakarsanız karşınıza çıkan zorluk zorluk mudur? Yoksa tam tersine sizi ateşleyen, o işi başarmak, kazanmak için çalışmanızı sağlayan bir doping midir? Yine başka bir prensip. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı kısmı senato seçimleri var. Biz de Sümerbank'ta çalışıyoruz, iznimizi aldık. Doğru Erzincan'a, bir hafta Erzincan'da, bir haftada Erzurum'da çalıştık. Dönüyoruz, cumartesi günü saat dört beş civarı hocamız radyoda konuşuyor. Zannediyorum spiker dedi ki hocam ne bekliyorsunuz bu seçimden? Çünkü verdiği cevap sanki buna benzer bir cevaptı. Dedi ki bizim bir davamız var ve Müslüman olarak üç önemli görevimiz var. Birincisi davamızı anlatmak, takatımızın sonuna kadar cehd ve gayret sarf etmek, her türlü esbaba tevessül etmek Bunu yapmaya gayret ettik. Şu kadar miting yaptık, şu kadar kilometre yol kat ettik, şu kadar insanla karşılaştık ve birinci görevimizi yerine getirmeye çalıştık. İkinci görevimiz, çalışırken kazanır mıyız, kazanamaz mıyız? Bunu düşünmeden, korku ve telaşa kapılmadan Allah'a teslimiyet ve tevekkül içerisinde aşkla, şevkle, kazanmak azmiyle çalışmak. Üçüncüsü de takdire rıza göstermek, ortaya çıkan neticenin hakkımızdaki en hayırlı netice olduğuna inanmak ve kabul etmektir demişti. Değerli arkadaşlar, bu anlattığım hususlar aynı zamanda her birimizin günlük hayatımızda yaşamamız gereken, ölçü almamız gereken hususlardır. Bir hususu daha anlatmak istiyorum. Bu aslında bize çok da lazım olan, şu günlerde bilhassa çok da lazım olan bir husustur. Biliyorsunuz hocamız Almanya'ya gitti doktorasını yapmak için. Bizzat dinlediğim şekliyle anlatacağım. Başka versiyonlar da olabilir. Üniversite, bulunduğu üniversiteye hükümet görev vermiş. Ne görevi? Alman hükümeti de Amerika'dan Marshall yardımı almış ve bu yardımın değerlendirilmesini Sanayi Bakanlığı'na vermişler. Al bu paraları da ülkenin sanayileşmesini, kalkınmasını sağla diye Alman hükümeti üniversiteye görev veriyor. Diyor ki git incele, araştır, bak bakalım ki Sanayi Bakanlığımız bu yardımları verimli kullanmış mı? Ama şimdikiler ne yapıyor? Kendi hükümetlerinin kendileri denetlenmesin diye denetlemenin sınırına çıkarıyorlar. Alman hükümeti üniversiteye görev veriyor, git benim bakanlığımı denetle diye. Şimdi ise denetlemeden kaçılan, kaçan bir sistemle karşı karşıyayız. Diyor ki burada bir profesörle tanıştık. Oğlu karne almış, karnesi de çok güzelmiş. Beni çağırdı, dedi ki hocam gel de bu karneyi kutlayalım. Çalışmadan sonra gittik. Karne geldi, elime baktım. Dedim ki ya bu karnenin neresini kutlayacağız? Dedi ki sen buraya bakma, şuraya bak. Burada ne var? Diyor ki ekip halinde çalışma notu güzel. Disiplinli halinde çalışma notu iyi. Hedefini gözeterek çalışma notu süper. Bu çocuk Alman milletine büyük hizmetler edecek.
Bir de şunu söylemişti. Orayı atladım. Önemli olan, bizim için de önemli olan bir şey. Hazırlandık, çıkıyoruz dedi. Gidiyoruz, otobüse bineceğiz. Kim hangi otobüse binecek, hangi koltukta oturacak belli. Gidiyoruz fabrikaya, bize yemek veriyorlar. Kim hangi masada oturacak ve hangi sandalyede oturacak o da belli. Otele gidiyoruz. Hangi odada yatacaksın ve hangi yatakta yatacaksın o da belli. Değerli arkadaşlar, bunlar planlı çalışmanın gerekleridir. Başarı da planlı çalışmayla geliyor zaten. Bunu bugün için niye anlatıyorum? Çünkü bugün bizim buna çok ihtiyacımız vardı onun için. Değerli arkadaşlar, milli görüş ölçüleriyle ortaya çıkan Milli Görüş Belediyeciliğinin bazı umdelerini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi belediye halkın günlük yaşantısını kolaylaştıran hizmetleri yapan bir devlet kurumudur. Yollar olmazsa hayat çekilmez, kanalizasyon olmazsa hele hiç çekilmez, su akmazsa hayat çekilmez olur. Dolayısıyla bu tür hizmetleri yapan bir kamu kurumudur. Belediye başkanı kimdir? Belediye başkanı da bizim anlayışımıza göre veya bir de belediye başkanlarına göre sanki o ili ya da ilçeyi yönetmek için seçilen insanlarmış gibi zannediyorlar. Halkın bir kısmı da böyle görüyor. İşte seni seçiyoruz ki Üsküdar'ı yönetesin diye. Halbuki belediye başkanının yönetmek gibi bir görevi yok. Belediye başkanı yöneticidir. Kimin yöneticisi? Belediyenin yöneticisidir. Ama belediye başkanı halka hizmet için seçilir. Biraz önce sunumda geçti. Garson devlet dedi. Lütfi Kibiroğlu abimiz ne dedi? Garson belediye dedi. Yani hizmet eden bir belediyedir. Belediye başkanı da hizmet için seçilir. Yönetmek için değil. Yönetmek belki kaymakamın işi olabilir. Neden? Devleti temsil ettiği için. Ama belediye başkanı halkının hizmetçisi olduğunu ciğerlerine kadar, yüreğine kadar işletmeli ki hizmeti yapabilsin. Yönetici olursa yöneticilik tepeden bakmayı gerektirir. İnsanlara tepeden bakmayı, insanlara emir vermeyi gerektirir. Ama böyle bir görevi yok.
Belediye bir emanettir bizim ölçümüze göre. Halk onu size emanet olarak veriyor. Şimdi mülk olarak görülüyor. Sanki belediye başkanı o partinin mülkü gibi. Partizanlık almış başını gidiyor. Diğer partiden olanlar o belediyenin imkanlarından zor şer istifade etme imkanını bulabiliyorlar. Emanettir. Halk diyor ki bak burada para var, burada insan var, burada makine var, burada bilgi var ve tecrübe var. Ha bu güçleri al ve bizim hizmetlerimizi doğru düzgün gör diye ona görev veriyor. İşte onun için belediye bir emanettir. Kaç yıllığına? Beş yıllığına emanet olarak bize teslim ediyor. Emanetin dinimizdeki yerini hepiniz biliyorsunuz. Değerli arkadaşlar, milli görüş, milli görüş biliyorsunuz, insan merkezli bir sistemdir. Her şey insan için, insana göre ve insanca olması lazım. Değerli arkadaşlar, halka hizmet, hakka hizmettir anlayışımız var. Dolayısıyla insanı merkeze alarak bütün hizmetlerimizi görmemiz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, biraz önce hesaptan, kitaptan bahsettik. Allah'ın hesap soracağından bahsettik. Evet, hesap verebilen bir belediye olması lazım. Kime? Halka karşı ve Allah'a karşı da hesabını verecek bir anlayışla çalışması lazım. Hesap vermeye her an hazır olması lazım. Tabii neyin hesabını verecek? Verdiği kararların hesabını verecek. Verdiği kararla israf mı ediyor? Verdiği kararla yolsuzluk mu yapıyor? Verdiği kararla rüşvet mi aldırıyor ya da alıyor? Bunun hesabını verecek. Yanlış yatırım mı yapıyor, israf mı ediyor? Bunun hesabını verecek. Dolayısıyla Allahu Teala akıl verdiği için bizlere hesap da soruyor. Akıl vermediklerine hesap yok. Ama bize hesap da soruyor. Dolayısıyla belediye başkanı arkadaşımız bu hesabı her an hazır olmalıdır. Tabii akılla karar vermek için iki şey lazım arkadaşlar. Bir bilgi, biri de tecrübe. Yönetim bilimciler diyor ki tecrübe aklın hocasıdır. Bizim İslam ulemasının da bir sözü var. Her şey akla muhtaç, akılda tecrübeye deniyor. Değerli arkadaşlar, kararları akılla vermemiz gerekiyor. Tabii kara, akılla verilen kararlar biraz keskin kararlar olabilir.
Acıtıcı kararlar olabilir. Onun için vicdanınızı da bu kararı verirken katmanız lazım ki karar insani olsun. Bir misal vereyim. Bir arkadaşımızı biz belediyede yanlış bir iş yaptığını tespit ettik. Yoruma mahal kalmayacak şekilde. Şimdi bunu belediyeden atacağız. Peki adamı belediyeden attık da adam gidip çocuklarının yüzüne nasıl bakacak? Çocukları okulda kendi babaları için nasıl söz söylendiği zaman nasıl davranacaklar? Onun için adamı çağırdık. Dedik ki arkadaş, biz seni bu şekliyle atmayalım. Gel başka bir belediyeye geç, bizden ayrıl git dedik. Değerli arkadaşlar, bir şey daha burada anlatmak istiyorum. Belediye başkanı bir gücü temsil ediyor. Ben on yıllık süre içerisinde hiçbir personele bağırmadım. Ne biçim adamsın be? Böyle mi olur? Nasıl bunu yaparsın demedim. Her zaman bunu niye yapamadık dedim. Ne oldu da böyle oldu diye sordum. Ve o insanlara kızmadım. Kızabilir miydim? Kızarsın, böyle kese kağıdı gibi buruşturur, atarsın. Ama dedim ki bu şimdi anne ya da baba evine gidecek, nasıl annelik yapacak, nasıl babalık yapacak? Başı dik, onurlu bir baba olarak evine dönebilir mi? Ya da bir anne olarak evine dönebilir mi? Bunun bu halini bozmaya ne hakkım var dedim efendim. Dolayısıyla hiç kimseye böyle bağırıp çağırmadım, kızmadım, sırf bu sebepten dolayı. Ama Cenab-ı Hak bütün işlerimizi de doğru ve düzgün yapmamızı sağladı. Her zaman söylüyorum, bizim Üsküdar Belediyesi'nin personeli İstanbul'daki belediyeler içerisinde en iyi, en çalışkan, en dürüst insanlardır. Ondan dolayı da kendimi şanslı bir belediye başkanı olarak görüyordum. Değerli arkadaşlar, bir önemli husus istişaredir. Herkes her şeyi bilemez. Dolayısıyla kararınızı verirken istişare ederek verirseniz isabetli karar vermiş olursunuz. Bildiğiniz gibi istişarede bereket vardır. Önemli bir husus şeffaf bir yönetimdir. Şeffaf yönetimin şu faydaları var. Bir, insanları suizana sokmazsınız. Suizan yapmazlar, günaha girmezler sizin hakkınızda. İki, şeffaf olduğunuz zaman güven duyarlar size. Önemli bir unsurdur İnsanların size güveniyor olması.
Bir diğeri, değerli arkadaşlar, belediye başkanı statükocu değildir. Yenilikçi olması lazım. Sürekli hangi işi daha nasıl iyi yaparız çabası ve gayreti içerisinde olması lazım. Rahmetli Muammer Dolmacı abimizin bir sözü var. Derdi ki, başarılı olmak istiyorsanız haşa Allah'ı zikreder gibi işinizi zikretmeniz lazım derdi. Onun için işinizde yatıp, işinizde kalkıp daha iyisini nasıl yaparımın çabası ve gayreti içerisinde olmamız lazım. Bir diğer önemli husus, biraz önce söyledim, planlı ve programlı çalışmamız lazım. Planlı çalışırsanız israf ortadan kalkar. Planlı çalışırsanız zaman israfı, para israfı ortadan kalkar. Bir diğeri, adaleti sağlamanız gerekir. Adaleti sağlamak ancak planlı çalışmakla mümkündür. En önemli işlerden birisi ehliyet ve liyakate önem vermeniz lazım. Bizim dönemimizde biz eleman alma imkanına sahip değildik. Ama çalıştığımız insanlar, birisi bizden sonra C H P'de belediye başkan yardımcısı oldu. Birisi yine bir başka belediyede başkan yardımcısı oldu. Hatta iki belediyede birden başkan yardımcısı oldu. Her tür insanla çalıştık. H D P'nin belediye başkanı bizde müdürdü. Ama birlikte çalıştık. Beraber çalıştık. Değerli arkadaşlar, bir önemli husus, maslahat ve fayda önemlidir. Her şey bir fayda doğurmalı. Yaptığınız her iş bir faydası olmalı, olması gerekir. Bir diğeri de hakkın ve hukukun üstünlüğünü esas almamız gerekiyor. Ferdin hakkı kamu menfaati için yok sayılamaz. Bu önemli bir unsurdur. Kamu menfaatinden dolayı insanların hakkını gasp edemezsiniz. Bu da yine bizim milli görüş prensiplerinden bir prensiptir. Hatırlayın Hazreti Ömer Efendimizin cami yıktırma meselesini. Değerli arkadaşlar, sözümü toparlarken bilmiyorum, İnşallah okumuşsunuzdur davam kitabını. Onun arka kapağındaki sözleri tekrar ederek sözlerimi tamamlamak istiyorum.
Hocamız ne diyor? Aslında elli yıllık davamızın, elli yıllık hareketimizin bir özeti. Davamız İslam'dır. Gayemiz Allah'ın rızasını kazanmaktır. Hedefimiz hak nizamı hakim kılmaktır. Arzumuz bütün insanlığın saadetidir. Yolumuz cihattır ve yolumuz ikna metodudur. Bu davada çalışmak herkese nasip olmaz. Değerli arkadaşlar, şimdi biz bu davanın içerisindeyiz ve otuz bir Mart'ta da seçimler var. Seçimler bizim için kaçırılmaz fırsatlardır. Bu fırsatı iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Gücümüzün yettiği kadar çalışmak, çalışmak ve çalışmak durumundayız. Zafer inananlarındır ve zafer yakındır. otuz bir Mart zaferimizi şimdiden kutluyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.